Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. M S B, İran kuzeyine on yedi on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde düzenlenen hava harekatları sonucunda Gara'da sekiz, Hakurk'ta dört ve Kandil'de beş terörist olmak üzere toplam on yedi teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı İran kuzeyindeki Gara, Hakurk ve Kandil Harekat Bölgesi'ne düzenlenen hava harekatıyla on yedi P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. M S B'den yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. İ terör yuvalarına Mehmetçik pençesi. İran kuzeyine on yedi on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde düzenlenen hava harekatları sonucunda Gara'da sekiz, Hakurk'ta dört ve Kandil'de beş terörist olmak üzere toplam on yedi teröristin etkisiz hale getirildiği belirlendi. Terörü kaynağında yok etmek için öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli operasyonlara devam edeceğiz.